Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yeni bir bilinçlendirme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün incelemesini yapacağımız cevizlerimiz piyasanın en hakim cevizi olan Chandler ve buna yeni bir rakip olabileceği düşünülen Tulare. Şimdi şekilde görüldüğü gibi 100 grama gelecek şekilde cevizlerimi hassas terazimin üzerine koyuyorum. Yaklaşık, evet, şöyle yapalım. Evet, Chandler'larımız 7 adet Chandler cevizimiz yaklaşık olarak 99,5 gram geldi. 99.55 olarak tartmıştım ben, şöyle kağıdımda not almıştım. Çok hassas terazide de oynamalar olabiliyor. Ve bir adet cevizimizin 99.55'i 7'ye böldüğümüz zaman bir adet cevizimizin yaklaşık olarak 14.22 gram geldiğini Chandler için söyleyebiliriz. Hemen Chandler için en küçük kalibre cevizi seçiyorum. Bu ağaçlar 5 yaşındaki ağaçlardan alınmış cevizler. Ve dolayısıyla kalibreleri biraz daha iri. Tam verime yatmadığı için biraz daha iriler. En küçük aldığım cevizimi şöyle gösteriyorum. Yaklaşık 35 kalibre gibi, 34.6 kalibre gibi geldi. Arkadaşlar 34.6 kalibre not alıyorum. Hemen yerine koyduk. Görüldüğü gibi Chandler'ları Ekim başında hasat ettik. Marmara bölgesinde Ekim başında hasat ettik ve hasat ettiğimiz tarihte hala Chandler'ın yeşil kabuklarının makinede soyulmasına rağmen üzerindeki siyahlıkların kaldığını görebiliyoruz. Şimdi bunları bir kenara alıyoruz. Ben videomuzu duraklatacağım. Cevizlerimizi kıracağım. 7 adet cevizi kırdıktan sonra da iç randımanını tartacağız. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun sebebi videoyu durdurmazsam çok uzun vakit alacak. Bu sebeple çok da video sıkıcı olmasın. Ben bu 7 adet cevizi kıracağım, tartacağım ve gözünüzün önünde kabuklarıyla beraber kenara koyup performansını not alacağız. Evet arkadaşlar, kırma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hep beraber terazimizin üzerine koyuyoruz. Yaklaşık 100 gramdan ne kadar ürün geldi? Şöyle hemen tartıyoruz ve evet arkadaşlar, görüldüğü gibi 51.30 gram cevizimiz geldi. 51.30 gram iç. Ben tekrar şöyle gözünüzün önünde teraziyi açacağım. Tekrar dara alacağım. Bakalım bir hata olmasın. İstemiyorum bir hata olmasını. Şöyle gösterelim.
Evet. İç rengini de görün. Evet, 51.30. Yani randımanı %51.30 arkadaşlar. %51.30. Şimdi birkaç konuya daha değinmek istiyorum Chandler'la ilgili. Bakın %49-52 bandında veriyorlar Chandler'ın iç randımanını. Zaten görüyorsunuz yaklaşık olarak 51.30 gibi bir değer tutturmuşuk. Bu da bu ürünü bence son derece başarılı kılıyor. Bunun haricinde çok az daha bakın şöyle boşlukları olanlar kalmış. Bir iki tanesinde bunu gördüm. Yani %51,5 gibi, %51 gibi, 51 ve üzerinde bir oran, iyi bir oran. Yaklaşık olarak 2 kilodan 1 kilo iç, kabuklu cevizden 1 kilo iç rahatlıkla çıkar. Şöyle videoyu hemen yanına kabuklarını da koyalım. Bakın. Chandler'ın kabukları zaten dediğim gibi Pedro ve Howard'dan, Pedro, Howard ve Tulare'den yaklaşık olarak en az bir 10 gün daha sonra ancak soyulabilecek kıvama geliyor. Pedro'lar neredeyse yere döküldüğünde Chandler'ları toplamıştık ayırmadan. Bakın hala daha bu siyahlıklar üzerinde. Yani bu da demek oluyor ki Marmara bölgesinde Chandler'ın toplanma zamanı Pedro, Howard, Tulare'ye göre en az 15 gün daha geç. Yani hatta 20 gün bile diyebiliriz. Çünkü ben dediğim gibi Ekim 1'de topladım bu cevizleri. Yaklaşık olarak daha bir hafta daha dursaydı Ekim'in 8'i gibi, Ekim'in 10'u gibi falan Chandler toplamak daha mantıklı olurdu. O zaman bu üzerlerindeki bu siyahlıklar oluşmazdı. Bu görsel olarak da bu şekilde olmazdı. Ama Pedro'ları şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Pedro ve Tulare'leri Eylül'ün maksimum 20 ile 25 arasında toplamamız gerekiyor. Bu da arada en azından iki çeşit arasında, diğer çeşitlerle Chandler arasında en az 15 gün, 20 gün gibi bir farka sebep olduğunu bizlere gösteriyor. Şimdi cevizlerimizi hemen şöyle bakın gösterelim. Yan tarafa aldık. Chandler zaten iç kalitesi güzel. Bütün çıkma olayı iyi. Piyasada kalibre olarak da güzel olduğu için kendini kanıtlamış bir çeşit. Biz şimdi hemen bunun yanına devam ediyoruz. Şöyle kabuklarını da bir yere alalım. Şimdi hemen arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tularelerimiz burada. Tularelerimizi aldık. Hemen terazimize atıyoruz. Şöyle bir hemen açalım terazimizi önce. Evet. Şöyle bir darasını alalım. Darayı aldık. Evet, 5, 6, 7, 8 adet tulareden yaklaşık biz 100.44 gram olarak hesaplamıştık.
8 adet Tulare 100.44 gram geliyordu. Şu an 100.30 gibi geliyor. Biz onu 100.44 olarak farz ediyoruz. Tane ağırlığı yaklaşık olarak burada 12.55 grama tekamül ediyor. Zaten iyi cevizlerde de 12.55 gramın 12 gramın üzerinde olması gerekir. Bu da 12.55 gram gelerek yaklaşık olarak olması gereken değerlerin üzerinde olduğunu bizlere gösteriyor. Evet, kalibre olarak da bakın 34.1 kalibre geldi. En küçüğü Tulare'nin de hemen not alalım. Yani Chandler'ın en küçüğüyle hemen hemen aynı kalibreye geldi. Kalibresi. Şimdi arkadaşlar ben yine videomuzu duraklatacağım. Yine bu 8 adet cevizimizi kıracağım. Ve kırma işlemi bittiğinde tekrar sizlerle karşılaştırmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Tulare cevizlerimizi de kırdık. Yine sizlerin gözü önünde şöyle cevizlerimizi boşaltıyoruz. Evet, bakın sıfırladık. Şimdi atıyoruz. Arkadaşlar muhteşem. Samimi olarak söylüyorum, muhteşem bir görüntüsü var. Birazdan yan yana koyunca göreceksiniz. Harika. Yani bu kadar güzel bir iç renk kesinlikle ve kesinlikle bu çeşidi değerli kılmaya yetiyor. Şimdi evet, bakın görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, %100.44 gram gelmişti. Bu da yaklaşık olarak %52.37 gram geldi. Yani 1 kiloya 530 523 gram gibi geldi. Ancak şimdi az önce Tulare'de göstermiştim. Bakın arkadaşlar, neredeyse şu iki tane ceviz bu şekilde arızalı çıktı. Yani bu arızalı çıkmasına rağmen bu ceviz şu an görüyorsunuz %52.37 gibi bir oran verdi. Ben şöyle bakın gözünüzün önüne de getireyim. Hemen göstereceğim. Yani Chandler'ın kabukları görüyorsunuz. Masa biraz küçük olduğu için şöyle yapalım. Evet. Chandler, Tulare. Şöyle yakından çekeyim arkadaşlar. Şu iki tane görüyorsunuz. Şunları alıyorum hemen. Görüntüyü bozmasın diye aşağıya koyuyorum. Hemen şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bakın.
İç rengine son derece mükemmel. Hemen yanında da Chandler. Şimdi Chandler'lar burada biraz daha koyu tonlarda kaldı. Öyle gözüküyor. Şöyle ışığa doğru getireyim. Bakalım ışıkta ne kadar fark edecek. Bir ışığın açısını değiştirelim. Yine hep beraber sağlıklı bir şekilde gidelim. Evet, bakın. İkisini aynı kareye alıyorum. Şöyle. İkisini aynı kareye aldığım zaman Tulare'nin Chandler'a göre daha beyaz olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ancak biraz iç rengi bekleyince koyu tonlara dönebiliyor diyor Tulare'yi yazan birçok sitede. Ben sadece şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Chandler'ın biraz daha bu şekilde koyu tonlarda çıkmasının sebebi bu cevizlerin soyma makinesiyle soyulmuş olmaları arkadaşlar. Evet. Soyma makinesiyle soyulan ceviz, özellikle sulu sistemlerde soyma makinesiyle kırılan ceviz bu şekilde hafif bir renk değiştirebiliyor. Ancak tulareleri çok az olduğu için, bir ağaç olduğu için elle topladık. Hiç yıkama makinesine atmamış.